Bugün Ben 10 karakteri neden en iyi yazılmış karakter onu konuşacağız. Daha doğrusu en iyi karakter değil de en iyi süper kahraman. Çok daha iyi yazılmış karakterler var ama süper kahraman dediğimizde en iyi yazılmışı Ben 10. Şimdi iyi yazılmıştan kasıt ne? İyi yazılmış her türlü durumda kullanabileceğin, senaryo yazarken çok fazla efor sarf etmen gerekmeyen, Superman'e senaryo yazarken çok fazla efor sarf etmen gerekiyor çünkü aşırı güçlü. Üstüne çok fazla efor sarf etmeyeceğin halde çok fazla salak da göstermeyeceğin bir karakter yani. Gücünü niye kullanmıyor dediğinde mantıklı bir açıklama sunabileceğin bir karakter. Yani hem güçlü yapıp hem de aynı anda güçsüz yapabiliyorsun istediğin zaman. İstediğin zaman çok güçlü, istediğin zaman çok güçsüz. Bu çok iyi yazılmış demektir. Bilmeyenler için Ben 10 karakterini onu anlatayım. Ben 10 karakteri normalde çok popüler bir karakter ama yine de bilmeyen birkaç kişi vardır. Ben 10 karakteri bir tane çocuk uzaylı bir tane silah buluyor. Saat şeklinde silah. Yani aslında silah kendisi. İstediği uzaylıya dönüşebiliyor. Yani uzaylı ne demek? İstediği süper kahraman dönüşüyor. Öyle düşün. Uzaylıları süper kahraman olarak düşün. Hepsinin gücü var, zaafı var. İşte bu saat şöyle işliyor. Ben 10 belli bir süre o uzaylıya dönüşebiliyor. Yani belli süreliğine süper kahraman, belli süreliğine süper gücü var. Ondan sonra dümdüz insan. Ve bunun bekleme süresi var. Yani örnek veriyorum 5 dakika süper kahraman oluyorsa 1 dakika boyunca da insan olarak kalmak zorunda. Tabii süreyi istediğin gibi ayarlayabilirsin. Bu nasıl oluyor? İstediğin gibi gerilimi arttırıp düşürebiliyorsun. Yani Ben 10 örnek veriyorum süper kahraman oldu. Adamı çat çut dövüyor. Kazanıyor gibi. Ama kazanırsa bölüm bitecek. Uzatman lazım bölümü. Ne yapacaksın? Ben 10'in süresi dolacak. Ben 10'in süresi dolduğunda sen saniyeyi istediğin gibi uzatabiliyorsun. Yani tam al istediğin gibi kullan karakteri Ben 10. Ve çok absürt de durmuyor bu. Çünkü zaten hani evet olması gereken şey Ben 10 süreyi dikkatli kullanmadı. Dövüşteyken gücü bitti. Ama örnek veriyorum bunu bir Batman'e, bir Spider-Man'e, bir herhangi bir süper kahraman yaptığında mantıklı olmuyor. Yani bunu Iron Man'de de denediler ama Iron Man'de şöyle bir sıkıntı vardı. Tekrardan savaşa geri dönemiyordu Iron Man hemen hızlıca. Yani senin savaş sahnesini bitirmen lazımdı. Gücü bitti yani. Iron Man'in zırhının gücü bitti. Savaş sahnesi bitti olması lazımdı. Ben 10'de böyle bir şey de yok. Ben 10 bir uzaylıyla kapışıyor. Dövüyor, dövüyor, dövüyor. Yenecekken saatin vakti doluyor. İnsana dönüşüyor. Şimdi burada roller değişiyor. İbre tamamen tersine döndü oluyor. Bizim Ben 10 karakteri kaçan karakter oluyor. Saklanması gereken karakter oluyor. Zayıf karakter oluyor. Kovalanırken bir anda saati geri geliyor ve tekrardan güç kazanabiliyor. Bu da sana gerilimi arttırıyor. Tabii yani düzgün kullanmadığında çok sırıtıyor ama düzgün kullanabiliyorsun bunu istediğin gibi. Beni arka plana çekebiliyorsun istediğin gibi. Ben 10'in saati beklemedeyken diğer karakterlerini öne çıkarabiliyorsun. Örnek veriyorum Kevin karakteri, örnek veriyorum Gwen karakteri. Yani bunlar öne çıkabiliyor Ben 10 beklemedeyken. Bu da tam isteyeceğin tarzda bir karakter. Ben orijinal Ben 10'den bahsediyorum bu arada. Bu Ultimate falan çok OP. Orada çok güçlü Ben 10. O biraz mantıksız ama bu normal Ben 10'den bahsettiğimizde böyle bir avantajı var Ben 10'in. Yani orijinal Ben 10'de Gwen'in gücü bile yok. Gwen düz insan mesela. Büyük Baba da öyle. Ama niye onlar senaryoya yedirilebiliyor? Çünkü BEN 10 de normal insana dönüşüyor belli bir süre sonra. BEN 10 de güçsüzleştiği için düz çocuk oluyor BEN 10. Daha da güçsüz oluyor. Yani örnek veriyorum, büyük baba daha güçlü orada Ben 10'den. Çünkü en azından kocaman bir adam oluyor. Bunu yaptığında herhangi bir senaryo istediğin gibi yedirebiliyorsun Ben 10'e. Bir de şöyle bir şey de var. İlla hani bu uzaylı insan geçişi de değil. BEN 10 yanlış uzaylı da seçebiliyor. Böyle bir avantajı da oluyor. Yanlış uzaylı dönüşebilmesinin şöyle bir avantajı var. Bir tane düşman koyduk. Ben'in ilk başta bu adamdan dayak yiyip sonradan bu adamı dövmesi gerekiyor. Bölümün başında dayak yedi diyelim. Bölümün sonunda veya işte filmin sonunda bu adamı dövecek. Bunu nasıl yapabiliriz? Yanlış uzaylıya dönüşerek. Çok sık olan bir şey. Ben saati kullanmayı bilmediği için, yani kasıtlı olarak seçse bile yanlış uzaylıyı seçtiği için ya da bazen çok sert vurduğu için saat otomatikman gösterdiği uzaylı yerine başka bir uzaylıya dönüşüyor. Öyle de ben yanlış uzaylı oluyor. Bu da bir avantaj. Çünkü ben hemen geri dönüp tekrardan uzaylı değiştiremiyor orijinal seride. Böyle olunca istediğin gibi kullanabiliyorsun. Düşmanımız ilk başta dövüp sonrasında dayak yiyebiliyor böyle olduğunda. Klasik süper kahraman olayıdır. Hani kahraman ilk başta dayak yer, sonrasında döver. Neredeyse hemen hemen her işte bu vardır. Bu süper kahraman işi bunu yapar. Çoğu süper kahraman filmi, dizisi bunu yapıyor. İşte sen bunu mantıklı bir şekilde yapabiliyorsun. Onlar çok mantıksızlaştırıyor. Mesela SUPERMAN gidiyor kriptonit görüyor. Zayıf oluyor, dayak yiyor. Sonrasında işte kriptonitten bir şekilde kurtulduğu için adamı dövüyor. Böyle bir mantık olabilir mi? Çok sıkıcı, çok tekrar düşen oluyor. Çünkü hep aynı mantık. Ama burada ben optimal uzaylıyı bulamıyor. Normal bir şey çünkü hem uzaylıları tanımıyor kendi kullandığı hem de düşmanını tanımıyor. Hangi uzaylı daha iyi olur onu bilmeyeceği için ilk başta yanlış uzaylı kullanması çok yüksek olasılık. Sonrasında düşmanla dövüşe dövüşe, örnek veriyorum düşmanı izleye izleye ilk başta dövüşte yenemedi düşmanı. Mesela bir tane bölüm var, ben ateş uzaylısına dönüşüyor bu, ateş topuna dönüşüyor. Dövüştüğü uzaylılar ateşe dayanıklı. Sonrasında mecburen uzaylı değiştirmek zorunda kalıyor gücü bittiğinde. Ya bu da öyle bir şey. Ben ilk başta gidecek kullanacak uzaylısını, yanlış birine dönüşecek, sonra düzgün birine dönüşecek. Ve bu şimdi niye diğer süper kahraman için de önemli? Şöyle bir şey var. Bu süper kahramana aşırı büyük güçler verip kullandırtmıyorsun çünkü dayak yemesi lazım. Böyle olduğunda aşırı tetikliyor izleyici. Sen örnek veriyorum, ateşten adam geldiğinde SUPERMAN dondurucu nefesini kullanmasa ayar olursun lan. Hani dondursan adamı dersin. İşte bu mantık bir şeyler olması lazım. Karakter gücünü kullanabilmeli. Hem karakterin gücünü kısmıyorsun hem de senaryoyu istediğin gibi yönlendirebiliyorsun. Mesela bir tane iş yapacağız diyelim. BEN 10 ana karakter gibi gözükmesin. Tamamen yan karakter. Max bir iki sahne kullanacağız. Ama BEN 10 işte satış noktamız olacak. Yine de bir iki sahne kullanmak sözü böyle ana karakter gibi gözükmesin dediğinde bile öyle yapabiliyorsun. Yani Justice League şeklinde SUPERMAN niye gidip ışık hızıyla milleti dövmüyor veya Flash milleti dövmüyor dediğinde bir açıklama yapamıyorsun. Yani adamın aslında bahanesi Batman'i parlatmak. Batman yüksek güçlü gözüksün, Batman havalı gözüksün, Batman sahnesi koymak istiyorum. Ama bunu işte öyle direkt açıklayamıyor sana. Burada da işte mesela Ben 10'den çok daha güçsüz, çok daha zayıf birilerini parlatmak için BEN 10 ilk başta kullanacaksın. Saatiyle yanlış uzaylıya dönüşmüş olacak veya direkt hani hiç kullanmak istemiyorsan da yanlış uzaylıya dönüşecek. O orada bizim bu parlamasını istediğimiz karakter en ön planda gelecek. Bizim Ben 10'i kurtaracak. Böyle yaptığında herkes mutlu. BEN 10 seven adam mutlu. Niye? Çünkü Ben 10'in yanlış uzaylıya dönüştü. Herhangi bir şekilde Ben 10'i küçük göstermedin.
Veya Ben 10'i aşağılamadın. Ben 10 gücünü kullandı yani orada. Gücünü kullandı fakat uzaylıyı bilmediği için karşısındaki veya karşısındaki düşmanı bilmediği için yanlış uzaylıya dönüştü. Veya istediği halde hani doğru uzaylı seçmeye çalıştığı halde saat hata verdi. Başka bir şeye dönüştü. İki durumda da Ben 10 fanları hiçbir şekilde bir rahatsız olmayacak bu durumdan. Ama bu süper kahraman işlerinde bunu yapamıyorsun işte. Spider-Man ağzını kırabilir istese her düşmanın. Yani Kaptan Amerika'nın dövdüğü çoğu adamı Spider-Man çok rahatlıkla döver. Ama sen Spider-Man orada parlamasını istemiyorsan ne yapıyorsun? Tecrübesiz diyorsun. Dayak yiyor diye diyorsun. Hani süper refleksi var ama dayak yiyor. Kaptan Amerika dövüyor adamı. Böyle olmaz. Burada Ben 10 tarzı gücü bir ara var bir ara yok. Hani switch gibi yani bir düğme gibi gücü geliyor gidiyor tarzı karakterler çok daha mantıklı. Bunu yıllar öncesinde çözen bir şey var. D&D. Yani biz Ben 10 diye anlattık bunu full ama D&D de bunu çok rahat bir şekilde çözdü. Niye? Büyücüler çok güçlü varlıklar. Hani bildiğin hepsi Superman gibi bir şey büyücülerin. Ama güçlerini belli sayıda kullanabiliyorlar. Yani ilk başta şov yapıyorlar. Yani büyük bir savaşa girdik. İlk başta büyücüler büyük büyük şov yapıyor. Büyüleri bittiğinde düz barbar adam en efektif çar oluyor mesela. O adam bile parlayabiliyor dövüşte. Niye? Çünkü işte belli bir denge var. Belli bir gösteri alanı var diyeyim dengeden kasıt. Yani herkesin güçlü olduğu zaman, zayıf olduğu zaman. Yani bu güçlülük zamanı ve zayıf zamanı kullanman lazım. Böyle süper gücü kalıcı bir şey yaptığın zaman mesela Wolverine de böyle bir şey. Wolverine süper güçlü bir yaratık. Herhangi bir şekilde ölmüyor. Yani çok zor ölmesi. İstediği gibi tanklar her türlü hasarı. Ne yapıyorlar? Düşmanı magneto yapar ki hani aradan çıksın Wolverine. Biraz drama yazabilelim. Burada da öyle spesifik düşmanlar, spesifik olaylar koymak yerine karakterin gücünün belli bir zamanda parladığı, belli bir zamanda ise söndüğü şekilde yapman lazım. Ben 10'i ben bu yüzden takdir ediyorum yani. Bu mantığı, bu benim anlatmak istediğim mantığı çözen bir iş. Ben 10'i istediğin türlü işte kullanabilirsin. İstiyorsan Transformers'da kullan, istiyorsan Ninja Kaplumbağa'da kullan. İstediğin herhangi bir işte kullanabilirsin Ben 10'i. Marvel'da kullan, kullanırsın. O kadar güçlü uzaylıları var çünkü. Ama orijinal Ben 10'den bahsediyorum. Bu Ultimate Alien falan abartıyorlar. Yok Alien X, Alien X. Onlar tamamen abartı. Orijinal Ben 10'in bu ilk 10 klasik uzaylı. Birkaç tane de uzaylı ekleyebilirsin istiyorsan. Çok düzgün bir işleme mantığı var. Hepsinin belli gücü var. Hepsinin belli zafiyeti var. Ya kimisi uçuyor. Uçan yaratığı var. Uçan yaratığı çok az var bu arada. Bir ateş topu var. Bir de bir tane böyle böcek gibi bir şey var. O uçuyor. Kimi uçuyor ama zayıf mesela uçan böcek. Uçan böceğe vursan iki tane ölür direkt. Kimi işte iyi yüzüyor. Bir tane uzaylısı var. Tamamen iyi yüzüyor mesela. Anladın mı? Hepsinin belli bir zafiyeti, belli bir gücü var. Ben 10 çok versatil bir karakter oluyor. Bu tarz versatil bir karakteri aşırı OP hissettirmemen için de bu saat mantığını kullanıyorsun. O zaman istediğin şekilde kullanabiliyorsun karakteri. İstediğin şekilde senaryo yazabiliyorsun. Kimse de bir itirazda bulunamıyor. Ben 10 yıllarca bunu çok iyi yaptığı için batmadı. Yıllarca bunu aşırı yapabildiği için bu kadar sevildi. Herkesin sevdiği, Türkiye'de bile işte yarışmaları vardı. Niye? Çünkü doğru düzgün yapabiliyor. Yani en düzgün yazılmış süper kahraman aslında bu yüzden. Daha da düzgünü yok bence. Çünkü nasıl oluyor bu süper kahraman işleri ben size anlatayım. Mesela süper kahraman filmi mi çekeceğiz? Avengers çekiyoruz. Her karakterin kendini parladığı an olması lazım değil mi? Şimdi Black Widow'la Hawkeye'in parladığı anı çekmek çok daha zor değil mi? Bir yanda Hulk, bir yanda Thor, Iron Man bir de yani üçüncü adam. Çok, çok zeki, daha iyi adam. Bir yerde bir yerlerini kısacaksın, diğerlerini arttıracaksın. Zahmetli bir iş. Ama Ben 10 gibi böyle aç kapalı, istediğin zaman güçlü, istediğin zaman zayıf yazabildiğin karakterler her türlü işine gelir.
Ya Ben 10'de hep aynı bahaneyi kullanıyorsun ama geçerli bir bahane. Yani kim olursa olsun onu çözemez onu. Yani açıklayabiliyorsun. Seyirciye geçiyor o bahane. Bu ne abi ya? Yine kriptonit demiyorsun mesela izlerken. İnşallah demek istediğimi anlatabilmişimdir. Yani süper kahraman yazarken bu tarz gücünün zaman zaman değiştiği, zaman zaman arttığı, zaman zaman azaldığı şeyler yazmak çok daha mantıklı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike basmayı, yorum atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Sizin fikirlerinizi de merak ediyorum bu arada. Yani Ben 10 mantığı çok düzgün mantık mı yoksa abi yok hayır neresi düzgün Ben 10 mantığı, sabit bir gücü yok, kim niye sevsin diyorsanız çok versatile oluyor karakter. Karakterin versatile olmamalı süper kahraman ki düzgün senaryo yazılmalı falan diyorsanız yorumlara yazın bunu.